Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Bekir Kahraman. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber zeytin ağacının bakımlarından, nasıl yetiştirdiğimizi, nasıl ilgilendiğimizden bahsedeceğim biraz. Gördüğünüz gibi bahçemizin çiftini sürdük. Şu an sıra geldi çapalamasında. Yani sizlere çift çapasını nasıl yaptığımızı göstereceğim. Şimdi şu anda ağacımızın dibine bir gidelim. Bir çiftçinin geçemediği, sabanın varamadığı yerleri ağacımızın dibinden şöyle altını vararak altından yukarıyı doğru toprağa çekiyoruz. Ağacımızın altı açık kalmayacak şekilde toprağı yukarı çektikten sonra ağacımızın dibindeki otları çapamızla böyle yolalım. İyice inceleyerek gördüğünüz gibi hiçbir ot kalmayacak şekilde incecik çapalıyoruz. Ve aynı şekilde ağacımızın sağ tarafında hiçbir çukur, hendek, kandak kalmayacak şekilde böyle çapaladıktan sonra ağacımızın üst kısmına doğru çıkıyoruz. Aynen bu şekilde.
Bu şu anda şöyle göstereyim. Olmuş durumda. Tabii ağacımızın belinde ufak tefek şöyle filizleri koparalım. Hem sağından hem solundan göstereyim sizlere. Şöyle. Bu ağacımızın çapası oldu. Tabii çapalamak sadece çapalamakla bitmiyor. Ağacımızın şöyle iç kısmındaki ince dalları şu an testere yardımıyla keseceğiz. Ağacımızın sağından solundan her tarafını içeri güneş görecek şekilde iyice bir inceleyeceğiz. Onu biraz sonra göstereceğim. Aziz Allah. Arkadaşlar Allah kuvvet versin. Nasıl oluyor mu? Burada en güzel çapayı var ya, şöyle seçiyorum, müdür yapıyor, müdür. Müdürün üstünü tanımam. Bravo lan müdür. Müdür bir el salladı, herkes görsün seni. Nasıl? Yapıyorum. El salladı, görsünler. Müdürü daha yakından görsünler şöyle.
Tamam, yanıyor.
Bu bizim kel Mehmet'imiz. Yine Mehmet abinin de hakkını yemeyelim abi. Mehmet de güzel çapılıyor. Mehmet abi desture versen abi.
Merhaba maşallah.
Sen tabii kediken toplu değil mi?
Bak çapılıyor.
Maşallah. Bravo. Hem çapa hem kedirken. Sarmaşık. Evet arkadaşlar. Testereyi alıp geldim. Şimdi şöyle içine işlem görecek. Ağaç bayağı işlem görmesi lazım. Bakın. Şu anda gördüğümüz gibi ince filizlerini, ince dallarını açmak için ağacımızın içini tabii nazik bir şekilde ağacın beline zarar vermeden inceliyoruz. İncelememizi yapalım. Şöyle.
Ben şimdi büyük dal ellemeyeceğim. Zaten büyük dal almaya şimdilik gerek yok. Sadece incelerini alacağım. Şu anki yaptığım gibi. Ağacımızın her dalını aldığımızda daha da bir güzelleşiyor ağacımız. Bakın. Bunlar da alalım. Rahat olsun. Bu işlem Mart aylarında başlar. Nisan, Mayıs, Mayıs'a kadar. En geç Mayıs yani. Daha Mayıs'tan sonra bu işlem yapılmaz. Şöyle şimdilik bu ağacımız iyi. Hatta şunu da alsak olacak ama çıkmam gerekiyor. Bir dakika. Ağacı çıkalım. Şöyle. Hop, bismillah. Tamam. Çok fazla dibinden almayacak şekilde kesmemiz lazım ki yarın güneş gördüğünde güneş buradan yakar ağacımızı. Kurur ağaç. Aynen şu şekilde. Çok fazla da uzun bırakmayalım. Zeytini hasat ederken takılabiliriz, her an riskli. Yani ben dediğim gibi fazla büyük bir dal ellemeyeceğim. Sadece ortasını açmak için şey yapayım, şunu da alalım. Yani rahatlıkla ağacın içinde hasat ederken hani rahat olabilmek için bu işlem bu kadar. Hatta bunu da alalım ya. Şöyle göstereceğim sizlere. Bakın. Aynen şu şekilde inceliyoruz. Bu hemen hemen tamamdır. Biraz da şurada kalmış. Onları da aldık mı tamam.
Aynen. Onlar kaldı. Hoppa. Tamam. Onlar uzun testereyle olacak ama şu an uzun testerem yok yanımda. İnceleyeyim diye getirmedim. Tamam. Şunun dibinden. Bu tamam arkadaşlar. Şöyle aşağı inelim. Eski haliyle şimdiki haline bir göstereyim sizlere. Allah. Şöyle bakın. Yani hemen hemen her tarafını güneş alıyor artık diye düşünüyorum. Bakalım. Şimdilik ideal. Ve şimdi geçelim başka bir ağacımıza. Kameramın şarjı bitti arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çekimimi telefondan sonlandırıp kapatacağım. Şimdilik yapacağımız işlemler dediğim gibi çift çapası ve ağacımızın şu anda gördüğünüz gibi biraz dolgun olduğu için bunlar bayağı işlem görecek hep sırayla. İncir ağaçlarımızda bunlar, şöyle göstereyim. İncirlerimizi şu anda filizlediğimiz şu işlemi gerçekleştireceğiz. Bakın şurada gördüğünüz gibi şunları tek tek şöyle küçük küçük filizlerini kopartacağız. Tabi bu ağaçlar tek tek sırayla böyle dolaşılacak. İnceleyeceğiz. Bakalım bu ağacımızı başka bunu kopartıyoruz. Başka başka şöyle gördüğünüz gibi koparttık. Bunların amacı ağacımızın bu da biraz daha kalınlaşması ve buradaki gidecek olan suyu yok edip ağacımızın budağını kalınlaştırmak ve ağacımızın verimini çoğaltmak. Şöyle şunu da başka şöyle göstereyim. Aynı gördüğünüz gibi biraz önceki yaptığım işlem gibi hepsi tek tek çapalanıyor. Yani kolay değil. Gerçekten kolay değil. Her ağacın dibi tek tek varılıyor, uğraşılıyor, emek harcanıyor. Bakalım artık inşallah nasip zeytinimiz nasıl olur, nasıl biter göreceğiz. Nasip olursa seneye. Bu sene hasadını Allah bereket versin. Bu sene bayağı oldu. Neyse, videoyu kapatalım. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve video beğendiyseniz beğenmeyi, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında videoyu yorum atarak şu videodan çeker misiniz veya daha şu tarz video çekin diye yorum yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Başka söyleyecek olduğum bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.